Projemizin amacı küresel ısınmadan ötürü artık çok önemli bir hale gelen suyun tasarruflu kullanılmasını sağlamak.
Sifonu çekince içindeki su bir boru yardımıyla önce lavabodan geçiyor. Sonra klozete akıyor. Böylece aynı suyla ellerimizi yıkayabiliyoruz.
Sonuç olarak su tasarrufu oluyor.
Aferin çocuklar. Çok hassas bir konu üzerinde çalışmışsınız. <laughs>
Çok aptalca.
Evet.
Evet Özgeciğim, sizin projenizi dinleyelim bakalım.
Cep telefonlarımızı evimizde bulamadığımız zaman, hele de telefonumuz kapalıysa çok büyük bir sıkıntı yaşıyoruz.
Hı hı.
Biz bu buluşumuzla bu sıkıntıyı ortadan kaldırıyoruz. Bakın, bu devre çalıştığı zaman telefonumuz kapalı olsa bile yaydığı sinyal ses dalgalarına dönüşüyor. Böylece bu ses sayesinde cep telefonumuzu bulabiliyoruz.
Aferin Özgeciğim, çok güzel bir buluş bu.
Göreceksin bak. Bizim projemiz birinci olacak. Diğerleri çok aptalca ve çocukça.
Haklısın.
Gıcık.
Evet çocuklar, sizin yarattığınız proje ne?
Şimdi bakın. Öğretmenim, biz de tek bir enerjiyle dönen bir çark sistemi kurduk. Ve bu çarklar neler yapabilir? Mesela elektrik üretebilir.
Oo.
Vantilatörü çalıştırabilir.
Ne saçma, bula bula bunu mu buldunuz?
Sen kendi işine baksana gıcık.
Sensin.
Tamam çocuklar, tamam. Kendi aranızda tartışmayın. Seçici kurul değerlendirmeyi yapacak ve seçilen proje okulumuzu ulusal yarışmada temsil edecek.
Teşekkürler.
Hiç boşuna uğraşmayın. Bizim projemiz kesinlikle birinci olacak.
Sen öyle san.
Hadi Özge, sonuçlar belli olana kadar gidip kantinden bir şeyler yiyelim.
Saçmalama Figen.
Ama Yağmur'la Hulusi
Benim projemin birinci olacağı garanti. Projemin başından ayrılırsan biri kesin zarar verir.
Hani ikimizin projesiydi bu? Beraber yapmadık mı?
Aman iyi, tamam.
Yağmur evet ya.
Şeytan diyor yaptığı projeyi git parçala.
Ne işkence çektik ya. Çin işkencesi.
Tamam Emre, şuna uyma sen ya.
Doğru söylüyorsun, çok zor oldu.
Gel buraya.
Evet doğru. Hah, geldiler.
Benimki seçilecek inşallah.
Evet çocuklar, öncelikle hepinizi tebrik etmek istiyorum.
Çok heyecanlıyım Hulusi.
Benimki seçilecek.
Hepinizin projesi birbirinden ilginç ve başarılı. Ancak ulusal yarışmaya göndermek için içlerinden birini seçmemiz gerekiyordu.
Benimki seçilecek.
Bizim için seçim yapmak oldukça zor oldu.
Evet.
Ama sonunda bir karara vardık. Günümüzün önemli bir sorununa çözüm getirecek bir bakış açısına sahip olması nedeniyle biz Yağmur ve Hulusi'nin projesini seçtik.
Oley!
Oley!
Çok, güzel.
Çok başardık.
Öğretmenim, benim projem dururken bu aptal şeyi nasıl seçersiniz?
Yaşasın, yaşasın.
Özge, çok ayıp ediyorsun ama böyle yapacağını arkadaşlarını tebrik etmen gerekmez mi?
Aa.
Hiç de bile etmiyorum, haksızlık yapıyorsunuz.
Oley! Oley!
Sizi tebrik ederim çocuklar. Ulusal yarışmada da aynı başarıyı sizlerden bekliyorum.
Peki öğretmenim.
Tebrikler çocuklar.
Oley! Oley!
Tebrikler çocuklar.
Yaşasın! Oley! Biz kazandık işte, gördün mü? Hulusi. Oley!
Çok güzel.
Çak!
<laughs>
Oley, biz zaten bu neticeyi siz hak ediyordunuz.
Ne oldu gıcık? Hani sizin projeniz birinci seçilecekti?
Aman Emre, bırak şu kendini beğenmişi.
Siz şimdi görürsünüz. Çekil şuradan Figen.
Aa! Yapma!
Ne o sultanım? Pek dalgın görünüyorsunuz bugün.
Ah, canımı sıkan bir şey oldu da.
Anlatın efendim, anlatın. Rica ederim anlatın. Derdini anlatmayan derman bulamaz. Hem sizin derdiniz benim derdim.
Ay çok sağ olun müdürcüm. Yani siz olmasaydınız benim halim nice olurdu.
Aman efendim, böyle dediniz ya, ölsem de gam yemem artık.
Ah ah, ihanete uğradım müdürcüm.
İhanete mi uğradınız? Hayatınızda başka biri vardı da benim şimdi haberim oluyor, öyle mi?
Ay yok müdürcüm, öyle değil. Ay bir hoşsunuz gerçekten.
Peki kim size ihanet etti?
Kızım.
Nana mı?
Yok Luna.
Luna mı? Sizin iki kızınız mı var?
Aslında Luna benim öz kızım değil. Ama kızım gibi sevdiğim, büyüttüğüm biri. Beni çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattı.
<sighs> Hanımefendiciğim, ne yaparsınız? Çocuklar böyle işte. Ben her gün yüzlercesiyle neler çekiyorum bir bilseniz. Buyurun işte. Ne oldu çocuklar?
Öğretmenim, Özge projemizi kırdı.
Aa,
Oo.
Projemiz mahvoldu.
ne?
<laughs>
Özge'nin böyle bir şey yapacağına hayatımda inanmam.
Ama doğru öğretmenim. Kendisi birinci olamadığı için onların projesini kırdı.
Allah Allah, şu işe bak. Neyse çocuklar, hadi siz hemen gidin, ben hemen geliyorum.
Peki öğretmenim.
Tatlım.
Ağlama Yağmur.
Görüyorsunuz ya hanımefendiciğim.
Siz işinize bakın. Ben de gideyim artık. Sıkıntılarımla başınızı yeterince ağrıttım zaten.
Sizin sıkıntınızı dinlemek benim için zevktir hanımefendiciğim.
Ay çok anlayışlısınız müdürcüm. Ben daha sonra yine uğrarım.
Ne zaman isterseniz gelin hanımefendiciğim. Biliyorsunuz gönlümde de başımın üstünde de
İlk sahne burası. Gülay hazır. Sadece bu sahnede olması gereken bölüm oyuncusunu bekliyoruz.
Peki.
Merhaba Gülay.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
Fena değil. Ne zaman başlıyoruz? Reklam çekimine yetişeceğim daha.
Bölüm oyuncumuz nerede kaldı?
Ajansına bir türlü ulaşamıyoruz hocam.
Aman ne şahane. Ne yapacağız peki? Bir saattir bekliyorum ben burada.
Ne demek ulaşamıyoruz? Her şeyi son ana bırakırsanız böyle olur işte.
Hemen halledeceğim hocam.
Şu ışığa bir bakalım. Geçer misin Gülay'cığım? Senin tekli sahneni bir alalım istersen.
Peki.
Arkadaşlar sessiz.
Herkes ne kadar sinirli, değil mi?
Sorma, bu dizi işi çok zor, baksanıza.
Bir saat oldu, hala başlayamadılar.
Bu ışık oldu mu sizce? Görmüyor musunuz şuradaki gölgeyi?
E geldi mi? Her şey geldi mi?
Geldi hocam ama Vaktimiz kalmadı.
Hangisi?
Yüksek gerilim diye.
Aa, ben o diziyi çok
Demek gelmişler.
Kim bunlar?
Alo.
Evet.
Haberin yok mu?
Tamam.
Yüksek Gerilim dizisinin bir bölümü bizim okulda çekilecek.
Burada her şey hazır, burada her şey Tamam,
Gerçekten mi? Ay ben o diziye bayılıyorum.
Tamam.
Şuraya bak. Ne kadar çok malzeme var.
Hadi çocuklar sallanmayın.
Gerçekten de. Şu kameraya bakın. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim.
Gel şöyle otur.
Aa, geldi işte.
Of yeter ya, suratım sivilce bastı.
Ama...
Ya yeter diyorum, anlamıyor musun?
İyi tamam peki.
İnandıracağımız yer burası, tamam mı? Hocamızın burada istediği ışık. Aslan ışık gelecek.
Burası böyle kalabalık mı olacak? Dikkatim dağılıyor, konsantre olamıyorum. Dağıtın şunları.
Gıcık. İşte bir gıcık daha.
Hadi, hadi içeriye gidin.
Gıcık.
Arkadaşlar hadi içeriye.
Keşke geçmişe geri dönebilsek.
Kestik. Aferin Gülay. Gel bakalım buraya. Nerede kaldı bu çocuk? Aramadınız mı?
Aradık hocam. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Çocuğa yarın diye haber vermişler. Annesiyle konuştum ama okuldaymış çocuk.
Bravo size. Bravo yani. Bravo.
Şimdi halledeceğim hocam.
Ama benim reklam çekimine yetişmem gerek.
Merak etme Gülay'cığım. Oyuncumuz gelsin, seni yetiştireceğiz.
Merhaba canım. Dizide oynamak ister misin?
Bilmem ki. Ben daha önce hiç oynamadım.
Önemli değil. Biz sana ne söyleyeceğini, ne yapacağını her şeyi öğreteceğiz zaten.
Emre babama sorman gerek.
Babanın numarasını biliyor musun canım?
Evet biliyorum.
Peki, peki.
Yaz bakayım.
Alo. Burada Gülay'la karşılaşıyorsunuz. Daha önceden tanışıyorsunuz. Önceden senin baban fakir, onunkisi zengin diye seninle dalga geçmiş. Ama şimdi işler değişmiş. Seninki zengin, onunkisi fakir biri. Anladın değil mi?
Ama ne saçma bir konu.
Sen işine baksana. Yorum yapmak sana mı kaldı? Bu dizinin reytingini biliyor musun sen?
Neyini?
Of, amatörlerle mi çalışacağız burada? Bana bak, sakın bir aptallık edeyim deme. Reklam filmine yetişeceğim ona göre. Ben hazırım hocam.
Sessizlik.
Tamam, çekiyoruz. Kamera.
üç, iki, bir, kayıt.
Of, şöyle çekilsene, ışığımı kesiyorsun.
Ne diyor bu be?
Ay şimdi delireceğim.
Oo.
Kestik. Emre bir adım sağına gel. Evet. Tamamdır. Kamera.
üç, iki, bir, kayıt.
Seni gördüğüme çok sevindim Serkan.
Ben hiç sevinmedim.
Bana kızgın olduğunu biliyorum. Haklısın fakat...
Evet, sana karşı nefret doluyum. Defol, gözüm görmesin seni. Tüh.
Ne yapıyorsun be?
Aferin.
Kestik.
Hiç güzel oynayamadı. Bence harika oynadı.
Hocam ne yaptığını sanıyor bu?
Çok inandırıcı oldu Gülay. Kesmeseydin tamamdı. Emre harikasın. Hadi bir daha alalım.
Bana bak, seni mahvederim tamam mı? Ayağın denk al ona göre.
İlk cümle sizin Gülay Hanım. Buyurun.
Kamera.
İyi ki ders yapılmıyor da izleyebiliyoruz.
Özlem.
Ama bu dizi işi çok zormuş ya. Beş saatte iki cümle çekilemedi. Vallahi ben oynasaydım kafayı üşütürdüm.
Yok yok. Çok zor bir işmiş bu. Seyrederken de rahat ama çekerken Çin işkencesi.
Şşt! Sessiz olun çocuklar, şimdi kızacaklar.
Emreciğim, sen kayıt dediğimizde arkanı dönüp gideceksin. Gülay arkandan çok pişmanım gitme diyecek. Sen artık çok geç diyeceksin ve elindeki bu içeceği ona verip yürüyüp gideceksin. Anlaştık mı?
Tamam, anladım.
Umarım.
Hocam ikram bu. Afiyet olsun hocam.
Tamam. Sahne hazır.
Evet. Kamera.
üç, iki, bir, kayıt.
Çok pişmanım, gitme.
Artık çok geç.
Kestik. Çok güzel Emre.
İyi ama bu mizansen yoktu. Aptal şey seni. Ya benim reklam çekimim var, şu halime bakın.
Gülay'ın temizlenmesine yardımcı olun.
Gel.
Gerizekalı, görürsün sen.
Bravo Emre. Sen doğuştan yeteneklisin bence. Tek kelimeyle süperdin.
Gülay'cığım en önemli sahne burası, tamam mı? Bu sahnede duyguyu iyice yükseltmeni istiyorum.
Gülay.
Hala neden öğrenilemiyor? Ben kepekli ekmek yiyorum.
Nasıl, çok yorucu bir iş mi?
Yo, aslına bakarsanız eğleniyorum.
Gazetede okumuştum. Bu Gülay denilen kız çok kaprisliymiş, biliyor musunuz?
Sinir oldum sana.
Ben bu oyuncu milletinin ruhunu okurum. Her yanı kapris olsa ne yazar ya?
Allah Allah.
Ay ne kadar yeteneklisin. Böyle rol yapmayı nereden öğrendin?
Doğuştan gelen bir yetenek benimkisi.
Aslında ben senin yetenekli olduğunu hissetmiştim, biliyor musun?
Ben oynadığım karakteri yaşıyorum. Oynamıyorum. Başarım tam da burada. Anlıyor musunuz kızlar?
Emre, şu defterime bir imza atar mısın?
Hay hay.
Hani yemeği beraber yiyecektik?
Görmüyor musun Gamze? Ne kadar meşgulüm. Yemek yemeye zamanım mı var? Şurada ışık hazırlanırken ayaküstü bir şeyler atıştırabiliyorum ancak.
O zaman bize söyleseydin seni beklemezdik. Yani.
Gamze, moralimi iyi tutmam gerek. Bir de seninle uğraşamam.
Emre, hadi gel şu sahneye geçelim.
Geldim geldim.
Işık şefini çağırsana buraya.
Vay be, artist olmak böyle bir şey herhalde.
Yani.
Burası çok sıkıcı. Zamanla alışırsın.
Ben yanınıza gelebilir miyim? Ne o? Kankam başka bir arkadaş mı buldu?
Özge'nin arkadaşlığına başından güvenmemen gerekirdi kızım.
Sibel'den başkasını gözü görmüyor. İçine de sıcak baksanıza. Yani.
Bize bakıp bakıp ne konuşuyorlar?
Aman sorma. Emre ve Yağmur benim başımın belası. Sinir şeyler ne olacak? Bizim arkadaşlığımızı kıskanmış olacaklar.
Öyle mi?
Kesinlikle.
Biz bir plan yaparız.
Beni o kadar kıskanıyorlar ki anlatamam.
İyi ama neden?
Neden olacak? Yakında annem babalarıyla evlenecek de o yüzden.
Hadi Emre gidelim artık.
İstersen okul çıkışı bize gidebiliriz. Bilgisayar oyunlarının dışında harika bir home theater sistemim var.
Öyle mi?
Babam tanımadığımız kişilere gitmemize izin vermiyor.
Sana sormadık ufaklık. Ben Emre'ye teklif ettim. Küçük. Ne diyorsun? Sonra şoförüm seni evine bırakır.
Ben bilmem ki.
Al babanı arada sor istersen.
Oo, vay be, bu da ne? Son model bir şey bu.
Okula cep telefonu getirmek yasak.
Aman be, hapishane mi burası, okul mu? Neyse Emre, çıkışta görüşürüz.
Hmm, gitmeyeceksin değil mi?
Ne istiyormuş o gıcık kız?
Hiç, dersle ilgili bir şey sordu da.
Onu hiç sevmedim. Kendini beğenmiş ukalanın biri.
Yani uf ya.
Benden duymuş olma ama Emre bütün gece Sibel'in verdiği Game Boy'la oynadı.
Zaten ağzının içine düşecek.
Bak, bu da kangurularla olan resmim.
Baksana.
Korkma, Emre onun gerçek yüzünü yakında anlar.
Sinir bir kız ya. Parası sayesinde herkese arkadaş
Bak görüyor musun?
Şuna bak.
olacağını sanıyor.
Ama bizimle olamaz.
Evet.
Evet.
Biliyor musunuz? Sibel Avustralya'yı bile görmüş. Bana kangurularla çekilmiş fotoğraflarını gösterdi.
Aman ne güzel.
Gıcık.
Emre, okul çıkışı ne yapıyorsun?
Eve gitmem gerek.
Harika bir planım var. Boş ver evi. Go-kart pistine gitmeye ne dersin?
Go-kart mı?
İki arabam var. Birini sana verebilirim.
Emre, gidemezsin. Bir dakika ya Gamze.
Gidemezsin.
Ee, nerede peki? Gel sınıfta anlatırsın. Nerede? Söylesene.
Gidince görürsün.
Küçük. Bak oturmuş onu bekliyor.
Geliyor.
Geliyor, geliyor.
Bak bak seninki geliyor.
Kime götürüyorsun onları? Sibel'e.
Aa, bakıyorum da uşaklık da yapmaya başlamışsın ha?
Özge.
Ne var doğru söylüyor. Aç gözlerine gör Emre. O kız seni kullanıyor.
Ay nerede kaldın? Bir saattir seni bekliyorum.
Kantinde çok sıra vardı.
Hmm. Benim diyet kola içtiğimi öğrenemedin mi? Ben bunu ağzıma sürmem.
Ağzını sürmüyorsan kafana sür o zaman. Al bunu da böyle. Afiyet olsun.
Yani. Hem de nasıl? Seni bu yaptığını pişman edeceğim. Babama söyleyeceğim.
Aman aman çok korktum.
Ay.
Merhaba Makbuş.
Ay ödümü patlattın kızım. Hem sen nerede kaldın bakayım? Vallahi canım çıktı.
Şimdi ben sana yardım ederim canım benim.
Hadi oradan yağcı. Neredeydin bunca zaman ha?
Yağmur'a hediye aradım.
İş mi seninki? Şöyle bir üfleseydin, geliverseydin istediğin şeyler.
Makbuş, gerçekten bir tuhafsın. Hayır, sihir yapsak bir suç, yapmasak ayrı bir suç. Yağmur'un hediyesini emek vererek, uğraşarak seçmek istedim.
Ah benim ince fikirli meleğim. Ne hediye aldın bakayım?
Sürpriz, söyleyemem. Yağmur'a verdiğimde görürsün.
İyi iyi. Hadi millet gelmeden bitirelim her şeyi. Aa, hay Allah. Görüyor musun, unuttum. Hiç akıl kalmadı ki bende. Pastaneye sipariş vermedik ki pasta gelsin.
Makbuş, bak bugün özel bir gün. Lütfen izin ver, hallederim ben.
Hadi yap bakalım.
Şu hediyeyi Yağmur gelmeden saklayayım bari. <laughs>
Tamam.
Özür dilerim.
Ben de.
Önemli değil.
Balon asmamıza yardım etmek ister misin?
Hı hı.
İstersen pastanın mumlarını beraber üfleyebiliriz.
Olabilir.
Gel.
<laughs> Gördün mü? Ne şekerler. Ne de güzel anlaşıyorlar.
Evet canım.
Aa, e daha hiçbir şey yapmamış bunlar. Bir dakika canım. Şu hazırlık olayına el koyayım. Makbule Hanım. Nana.
Ay.
İyi ki hep beraber olduk. Çok güzel oldu, evet.
Tabii.
Şirin.
Oh.
Çok güzel hediyeler var.
Tut bakayım şunu.
Birazdan açacağız, bayılacaksın.
İşte böyle.
Canım.
Acaba yine ne şeytanlık yaptın küçük cadı?
Bunları da buraya alalım.
Ben de aldım.
Evet. Sen bunu tutacaksın.
Harika bir şey aldım.
Tamam.
Çok heyecanlıyım.
Nerede kaldı meyve suyu? Ay ne uyuşuk şeysin sen ya.
Sabredemiyorum artık.
Bak hala dikiliyor. Kızım salak mısın nesin sen ya?
Sen ya bekle biraz.
Evet. Sen de bu tarafa gel. Tamam işte böyle. Şimdi tut bakalım
Ben az yiyeceğim canım. Şişmanlıyorum.
Evet.
Bunu fazlasıyla hak ettin sen.
Güzel.
Bu da ne? Yeni moda mı yoksa?
Anne ya ne bu hali? Bizi rezil ettin ya.
Aman canım ne var ki halimde?
Saçına baksana.
Saçıma mı?
Evet.
Aa, saçlarım.
Ne alaka diye. Bizi güldürmek için kılıktan kılığa giriyor.
Aa, <laughs> ya evet. Sizi güldürmek için, ay çocukları güldürmek için yaptım.
Güzel.
İyi ki doğdun Yağmur. İyi ki doğdun Yağmur. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Nasıl yaptığını bilmiyorum ama kesinlikle senin marifetin. Hesabını sorarım ben sana bunun.
Hadi Yağmur üfle. Hadi Yağmur üfle.
Üfle hayatım.
Bir dilek tut, cidden miyim?
Evet.
Dilek tutuşa bak. Şimdi gidip sıkıştıracağım.
Ah.
Bir daha.
Bravo, bravo.
Hadi Yağmur, hediyeleri açma zamanı.
Evet, doğumun en güzel yanı da bu. Yani. İlk önce babanın aldığı hediye açacağım. İçinde ne olduğunu biliyorum zaten.
Öyle mi? Ne varmış bakalım?
Tabii ki de Oyuncakların yaşadığı bir ev.
Hadi, hadi aç.
Yüz kere söylemiştim ya. Hadi sen Yağmur açsana.
Hadi meraktan öleceğim, Aç.
e, açıyorum. Acele etmeyin zahmet yani.
Dur ben sana yardım edeyim.
Heh.
Biliyordum, biliyordum babacığım.
Ay, nice yıllara kızım. Tamamen unutmuşum.
Ne kadar güzel.
Benim yerime sen aldın değil mi? Teşekkür ederim.
Hadi Yağmur açsana şunu.
Şunu da açalım bakalım.
Hadi aç bakalım, aç.
E, açacağım ya. Ana çok güzel. Bu şim, şimdiye kadar aldığım en muhteşem hediye.
Umarım bu küçük hanım benim pabucumu dama atmaz.
Ne saçma bir şey. Hem senin bez bebeğin yok muydu?
E, bütün gün bunu bulmak için girmediğimiz dükkan kalmadı. Ne zormuş bu dünyada bir bez bebek bulmak.
Siz bugün bütün gün bunu mu aradınız?
Ay sizden o yüzden mi birlikte yok oldunuz? Peki ya güller ne olacak?
Evet, e, Nana sürpriz yapmak istedi ama.
E hadi hadi.
Hadi.
Pasta yiyin.
Evet.
Al bakalım.
Çok güzel
Ben iki dilim yerim vallahi.
Hiç sanmam.
Çok güzel ya.
Harika.
Hmm, nefismiş.
Nefis bu ya.
Evet çok güzel.
Aa, ne oldu?
Beğenmedi galiba.
İğrenç. İğrenç mi?
Hayda.
Bence mükemmel.
İğrenç.
Niye ki?
Allah Allah, ne oldu bunlara ya?
Ay.
Ay ne oldu size?
Ay.
Makbuş çok güzel olmuş. Tam sevdiğim gibi.
Aa!
Çok komik. Sen dön de kendine gül.
Bunu sen istedin kızım.
Ya.
Çocuklar.